Her türlü bilgi almak için bizi arayın. sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi beş elli sekiz otuz üç.
Evet sevgili izleyiciler, keyifli sabahlar tüm hızıyla devam ediyor. Çok değerli bir hocamızla birlikteyiz. Operatör Doktor Sevim Kuşlu Çiçek bizimle beraber. Genel cerrahi uzmanı kendisi. Bugün özellikle hem Kadınlar Günü'ne yaklaştık, iki gün kaldı, hem de kanser haftası olması sebebiyle meme kanserinden bahsediyoruz. Biz kadınları çok yakından ilgilendiren bir durum, çok sıkça yaygın yaşanan ama erken teşhiste de hayat kurtarılan, tamamen tedavi olabilen bir hastalıktan bahsediyoruz. Lütfen sadece İstanbul, Ankara, İzmir'den bahsetmiyoruz değil mi hocam? Reklam arasında da kısaca hocamız da bahsetti. Her ilde yaşayan, doğuda da yaşayan bütün kadınlarımıza buradan seslenmiş olalım değil mi hocam?
Evet. yetmiş yetmiş beş milyon nüfusumuzun içindeki tüm kadınlar.
Evet. Tüm kadınlar lütfen bu konuya biraz daha özen göstersinler.
Evet.
E, çok küçükken düzenli rutin kontrollerle bu hastalığı belki de ortadan e, kaldırır hale gelebiliyoruz.
Evet.
Hocam beslenmeden bahsederiz ya, biz burada gelen bütün hocalarımızla bütün hastalıkları ilişkilendiriyoruz. Sizce meme kanseriyle ilişkisi var mı beslenmemizin?
Şimdi şöyle, yani meme kanseri ne yakalanmamak için şunları şunları yapalım, bunları bunları yiyelim, bunları bunları yemeyelim.
Hı hı.
Böyle bir şey maalesef yok.
Yok.
Keşke bilebilmiş olsaydık, bunlar ispat edilmiş olsaydı hepsini hastalarımıza, kadınlarımıza söyleyebilirdik ama genel bildiğimiz kaideler var.
Keşke. Hı hı.
Yani sağlıklı yaşam için ne gerekiyorsa kanser olmamak için de bunlar gerekiyor bilebildiğimiz kadarıyla.
Hı.
Çünkü biliyoruz ki kanserin sebepleri arasında beslenme çok önemli ve beslenme değiştirilebilir bir faktör.
Hı.
Yani biz sonuçta beslenmemizi değiştirerek kansere yakalanma riskimizi azaltabilir miyiz?
Hı hı.
O yüzden sağlıklı beslenme, sağlıklı yaşam önemli. Ee, genel ilkeler aynı. Aslında çok farklı bir şey yok.
Hı hı.
Yağdan fakir besleneceğiz. Aşırı yağlı yemeyeceğiz. Şişmanlıktan kaçınacağız.
Hı hı.
Biliyoruz ki artan kilo, obezite, morbid obezite, yani hastalık haline gelmiş şişmanlık, e, bunlar maalesef kanser riskini artırıyor. Her kanser riskini artırıyor.
Hı hı.
Postmenopozal dediğimiz e, kadınlar menopoza girdikten sonraki oluşabilecek meme kanseri risklerini de arttırdığı ispat edilmiş.
Hı hı.
Aşırı alkol tüketimi, e, bu da ispat edilmiş.
Hı hı.
Yani özellikle işte üç kadehten daha fazla içilen günlük düzenli alkol tüketimi meme kanseri riskini artırıyor.
Hı hı.
E, meme e, menopoza girmiş kadınlarımızda eskiden çok daha fazla verilen uzayan hormon replasman tedavileri dediğimiz, yani kadının menopozdan sonra gelişen işte ateş basmaları, terlemelerini gidermek için ya da erken menopoza giren hastalardaki menopoz semptomlarını geriletmek için uzayan hormon replasman tedavileri veriliyordu.
Hı.
Bunlar da kombine tedavi dediğimiz östrojen ve progesteronun birlikte olduğu E, ilaçların uzun müddet kullanımı, beş yıl ve daha fazla kullanımı biliyoruz ki riski arttırıyor.
Hı.
O yüzden
Evet, özür diliyorum hocam, lafınızı kestim. E, doğum kontrol hapları ile ilgili de böyle söylentiler var.
tabii bununla ilgili çok çalışma var ama yani çok net arttırdığını söyleyememekle birlikte çok düzenli, uzun yıllar doğum kontrol hapı kullanmış hastaların daha bilinçli, daha kontrollü olması gerektiğini mutlaka söylüyoruz.
Doğru mu? Hı hı.
Kilodan bahsettik, e, alkol tüketiminden bahsettik.
Sigara zaten.
Sigara zaten içindeki e, içerdiği dört binden fazla ajan, seksenden fazla kanser sebebi olan e, ajan sayesinde kansere sebep olduğu bilinen en önemli e, neden tütün daha doğrusu.
Zehir. Hı hı.
Onun dışında e, biraz işte liften zengin beslenmek, yani posalı beslenmek gerekiyor. Tek başına tabii ki bu meme kanseriyle birebir ilişkili olmamakla birlikte işte e, vitaminimizi düzgün almak, işte e, lifli gıdalar, karnabahardır, efendim söyleyeyim havuçtur, aklımıza gelen sebzeleri bol tüketmek meme kanseri riskini arttırıyor. Ama hani sağlıklı olduğu bilinse de meme kanseri riskini arttıran soya ve keten tohumu var.
Hı hı.
Hani özellikle meme kanseri tanısı almış hastalarda ya acaba bunlar bana iyi gelir mi diye tüketmemek gerekiyor.
Hı. Hı.
Hani bunlar ispat edilmiş, soya ve keten tohumunu çok fazla önermiyoruz. Onu özellikle meme kanseri tedavisi olan, tanısını almış hastaların diyetinden bunları çıkartmasını öneriyoruz.
Hı hı.
Yeteri kadar sıvı almak lazım, su tüketmek gerekiyor. Mutlaka düzenli yürüyüşler yapmak lazım. Yani sağlıklı, zinde, fit olmak için mutlaka yürüyüş yapmak gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Günde ortalama otuz dakikayı geçen yürüyüş. Yani kısa yürüyüşler değil, düz yürüyüş, yormadan, yokuş çıkmadan, gerekirse yokuş inmeden, ne dizlere ağırlık vererek düz yürüyüş yapmak önemli sağlıklı yaşam için.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında aklımıza gelen,
En sık zaten karşılaştığımız bütün hocalarımızın bize önerdiği şeyler bunlar. Çünkü bedenimiz bir bütün ve bütünsel bir sağlığı yakalayabilmek adına da doğru beslenme, hareketli yaşam, yani e, mutlaka sporu barındıran, bu spor işte genelde hep yürüyüş oluyor.
evet.
Bütün hocalarımızın sizde olduğu gibi bize önerisi hocam. Mutlaka bunları hayatımızın içinde barındırırsak, e zaten kilo problemimiz olmazsa hastalanma riskimizi e, çok aşağı düşürdüğümüzü sizin gibi bütün hocalarımız bize duyuruyorlar.
Tabii ki düzenli spor, yani spor ne demek? Aslında bir sportif faaliyeti yapmak demek. Bizim bahsettiğimiz şeyler günlük egzersizleri arttırmak.
Hı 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 hı.
Yani mutlaka sedanter yaşam dediğim, sürekli bir koltuğa oturup ben kahvemi çayımı burada içeyim, işte ben burada oturayım, yemeğimi yiyeyim, bol besleneyim, bunları istemiyoruz.
Evet.
Yani önerdiğimiz şey hareketli olalım, yürüyelim, dolaşalım, gezelim.
Hı hı.
Ee, işte mesela en basit, mesela sabah kahvaltılık için bir şey almak istiyorsak ya da gazete almak için gideceğimiz yere en azından yürüyerek gidelim. Günlük egzersizlerimizi artırmamız gerekiyor.
Hı hı.
Hepimiz gündelik yaşam içinde, özellikle büyük şehirde yaşayan insanlar gündelik koşturmada bir bakıyoruz bazen on dakika yürümeden günü kapamış oluyoruz.
Hı.
Bunlar ne yapıyor? Hem yaşam stresimizi arttırıyor hem de e, maalesef e, yürüyemeden yaptığımız birçok şey vücudumuzda birikir hale geliyor. O yüzden yürüyüş yapılabilen en basit egzersiz olduğu için yaş, cinsiyet gerektirmeden, yani yapabildiğimiz kadar düz yürüyüş herkesin yapabileceği bir egzersiz.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden öneriyoruz. Basit bir şey.
Hı hı.
Hastaları yormayacak, kafasını karıştırmayacak bir şey. O yüzden öneriyoruz.
E, stresin de, üzüntünün de ciddi anlamda kanseri tetiklediğini e, duyuyoruz hocam. Katılıyor musunuz?
Şimdi uzayan stres tabii ki çok önemli.
Hı hı.
Çünkü stres hormonları vücutta birçok şeyi salgılatıyor. O yüzden de stresin kanserle ilişkisi her zaman araştırılmıştır. Araştırılmaya da devam ediyor ve stres hormonları maalesef kötü hormonlar ve kötü hastalıkları getirebiliyor.
Hı hı. Yine bir soru var ama biraz eksik olabilir hocam. iki bin dokuzda göğsüm alındı demiş bir izleyicimiz ama yine de kitle çıktığı saptanmış. Sonrasında da bir kitle çıkmış. Hala ağrılarım var diye paylaşmış bizimle.
Şimdi muhtemelen hani kendi memesi alındığına göre o memede e, o tarafta memesi yok. Diğer memede mi acaba kitle çıktı?
Hı hı.
Şunun bilgisini vermek lazım. Bir kadın meme kanseri hastalığına yakalanmışsa diğer memesinde meme kanseri gelişme riski e, toplumdaki kadınlardan en az iki kat daha fazla.
Daha fazla.
O yüzden mutlaka zaten iki bin dokuz tan- aldığından beri beşinci yılını tamamlamış.
Beş yıl olmuş.
Çok iyi bir şey. Yani ilk beş yılda hastalıksız başka bir yere sıçramamışsa, yayılma yapmamışsa bu hanımefendi yine düzenli gittiği onkoloji merkezine gidip bu kitlesiyle ilgili mutlaka tanı koyduracak.
Tanı koyduracak, ona göre de tedavisini yapacak.
Evet, tanısını alacak, ona göre takiplerini yaptı. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Çok keyifliydi sohbet sizinle.
Ben teşekkür ederim.
Bu konuda e, tüm Türkiye olarak, tüm Türk kadınları olarak daha çok bilgilenmeli ve bu hastalığa karşı galip gelmeliyiz.
Tabii ki.
E, evet, sağlıklı vücutta bulunur.
Sağlıklı akıl, sağlıklı vücutta bulunur. O yüzden Türk kadınlarımızın aydın olmasını istiyorsak, toplumda bir yere gelmek istiyorsak mutlaka sağlıklı kadınlarımız olsun diyoruz.
Evet, sizlerin sayesinde çok teşekkür ediyoruz bize verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum.
Tekrar mutlaka bekliyorum Sevim Hanım.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.
E, diğer konularda da sohbet etmek istiyorum, bilgilenmek istiyoruz sizden.
Memnuniyetle.
Çok kısacık bir araya gideceğiz sevgili izleyiciler. Sonrasında uzman doktorumuz Kamil Teker bizlerle birlikte olacak. Ağrılarımızdan bahsedeceğiz. Beliniz, boynunuz ağrıyorsa ekran başından ayrılmayın. Kısacık bir aradan sonra geliyoruz.
Burcu Sarıcan'ın sunduğu keyifli sabahlarda sağlığınızla ilgili her türlü bilgi almak için bizi arayın. sıfır iki yüz on iki altı yüz yirmi beş elli sekiz otuz üç.